İnne araznel emanete ale semavati vel ardı. Biz bu Kur'an-ı Azimüşşan'ı, şu İslam'ı sunduk buyuruyor Mevla. Tavsiye ettik. Ale semavati vel ardı. Ama burada emir yok. Tavsiye var sadece. Ve fe ebeyne yahmillaha. Dağlar, semalar ya Rabbi biz bu Kur'an'la amel edemeyiz. İslam'la biz bunun hakkını veremeyiz ya Rabbi. Mevla'ya sığındılar. İtiraz değil. Mevla'ya sığındılar. Fe ebeyne. Orada yüz çevirdi manası da. Orada Mevla'ya sığındılar. Ve hamelehel insan. İnsanoğlu ver ya Rabbi. Kur'an okuma ne var ki ya? Biz onunla amel ederiz zaten. İşte ergen avrat boşama kolay. Bol kefeden ahkam kesmek kolay. Biz de Müslümanız hoca efendi yapamıyoruz ama bakma sen. O biçim fedailik o biçim. Ama ateşi görünce öyle olmayacak tabii iş. Ve hamelehel insan. İnsanoğlunun yüklendi onu. Ver ya Rabbi biz amel ederiz. Ne var Kur'an-ı Kerim amel etme. Faiz yemeyeceksin. Faizin içine düşüyorsun. Sıkıştın ya faiz al. Ev alalım, kredi alalım, araba alalım, faiz. Zıkkımın kökünü al lan. Bu kadar basit mi bu din? Ondan sonra namaz kıl. Yok. Adama demişler deve kuşunu Efendi Hazretleri derdi onu. Niye uçmuyorsun? Ya deve uçar mı ya? Deveyi uçurmaya çalışıyorsun. Deve uçar mı demiş. O zaman odun taşı var bir işe yarar. Ya demiş kuş nasıl odun taşısın demiş. Kuş odun taşıyamaz ki. Kuş yazık cılız bir şey taşıyamaz. Namaz kıl. Hocam inşallah maşallah. Ondan sonra şöyle şöyle böyle bahane çok. Ya oruç tut gene bahane çok. Ya şu amel et gene bahane çok. Arkadaş biz İslam'ın neresindeyiz o zaman? Kur'an'ın hangi sayfasındayız? Sahabe-i kiramda 114 bin sahabe örnek var önümüzde. Hangisinin modeline girmişiz biz? Mecburuz, başka model yok ki. Eshab-ı ken-necumi biyihim iktedeytum ihtedeytum. Benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uysanız onu bulursunuz diyor Resulullah. Beni bulursunuz diyor. Hidayet bulursunuz. Mevla'yı bulursunuz. 114 bin sahabeden bir model hemen bulalım kendimize.